Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet abiler, Allah Azze ve Celle nasip ederse bugün itibariyle yeni bir derse başlayacağız. Peygamberler tarihiyle başlayıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı ile inşallah devam etmeyi düşünüyoruz. Allah Azze ve Celle bizleri muvaffak eylesin. Yusuf'ta yani tabii bir işe başlarken niyet çok önemli biliyorsunuz. Niyetlerimizi tazeleyelim inşallah. Bu dersleri niye yapıyoruz? Bu derslere niye katılıyoruz? Buralara niye geliyoruz? Niyetlerimizin tamamen Allah rızası olması lazım. En başta bunu söylemek kolaydır. Genelde ilk başta bunu hatırlarız ama yola çıktıktan sonra unutulabiliyor. O yüzden sık sık da tekrar etmek lazım. Hatta belki buralara her gelişimizde, evden her çıkışımızda tekrar tekrar niyetlerimizi güncellememiz bizim için hayırlı olacaktır. Evet, peygamberler tarihi diyeceğiz. Tabi tarih ilmine geçmeden önce biraz bu ilime nasıl yaklaşmamız gerektiğiyle alakalı bazı önemli meseleler var. Allah Azze ve Celle'nin kitabı ile bu hususlar üzerinde durmaya çalışacağız kıymetli Müslümanlar. O kapıyı kapatalım inşallah abi. Evet, ilk olarak şöyle bir soruyla başlayalım. Bütün ilimlerin ana kaynağı nedir? Ben size böyle sormuş olayım inşallah. Siz de çekinmeden cevap verirseniz sevinirim. Evet, Kur'an-ı Kerim değil mi? Farklı bir cevap zaten vermemiz mümkün değildir. Hatta o kadar bütün ilimlerin kaynağıdır ki abiler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti bile nedir? Beyandır. Allah'ın kitabını beyandır. Tabii ki kitabın dışında e, bazı hükümler de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle bize bildirilmiştir. Ancak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en yakınlarının itibariyle nasıl bir insandı, nasıl bir ahlaka sahipti? O yürüyen bir Kur'an'dı. Onun ahlakı baştan sona Kur'an'dı. Yani Kur'an-ı Kerim'in bir insan hayatına nasıl dönüşeceğini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında görüyoruz. Onun gönderiliş gayesi de Allah'ın vahyini insanlara iletmek ve açıklamaktan ibaretti. Dolayısıyla her bir Müslümanın, burada A, B, C isimlerimizin önemi yok. Her birimizin Allah'ın kitabını anlamak, anlamak için de onunla meşgul olmak gibi bir zorunluluğumuz var değil mi? Şimdi biz bir kitabı anlamak istiyorsak, bir meseleyi anlamak istiyorsak en başta ne vermemiz lazım ona? Vakit vermemiz lazım, vakit harcamamız lazım.
Burada yine bir parantez içerisinde her birimize bu soruyu da yöneltmiş olalım. Allah'ın kitabı ile ne kadar meşgul oluyoruz? Bir günde tabi sadece yüzünden okumayı kastetmiyoruz burada, değil mi? Anlamak için, hayatlarımıza tatbik edebilmemiz için o kitabı anlayarak okumamız gerekiyor. Her birimiz kendisine bu soruyu sorsun. Ben her gün kaç sayfa meal okuyorum? Kaç ayetin meali üzerinde düşünüyorum, tefekkür ediyorum şeklinde düşünelim. Hani hep soruyoruz ya kendimize, ya ümmet nasıl kurtulacak? Bilhassa bu yedi Ekim hadiselerinden bu yana en çok sorduğumuz sorulardan bir tanesi bu. Ya bu ümmeti Muhammed'in hali ne olacak? Biz nasıl kurtuluşa ereceğiz? Yani bunu uzun bir zamandır zaten söylüyoruz. Ee, özellikle son yüz yılda halifemiz elimizden alındıktan sonra çok bu soruyu sormuşuz birbirimize. Ama ne yazık ki bu sorunun karşılığını kendi hayatlarımıza dönüp bakarak cevaplandırmaya çalışmamışız abiler. En başta kendi adıma söylüyorum. Daha sonra da yakın hayatlarına şahit olduğum Müslümanları göz önünde bulundurarak söylüyorum. Maalesef biz en başta Allah'ın kitabından kopuk bir hayat sürmeye çalışıyoruz. Bu şekilde doğru Müslümanlar, iyi Müslümanlar olacağımızı zannediyoruz. Ama dönüp baktığımızda bu zan sadece kuru bir görüntüden ibaret. Ortaya bir sonuç çıkıyor mu? Maalesef. Ortaya bir netice çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ümmeti Muhammed ilerleme kat edebiliyor mu? Maalesef geriye gidiyoruz. Bu geriye gidişlerimizin sebebi tabii ki birçok sebebi var. Ama en başta Allah'ın kitabından uzak oluşumuzu zikretmemiz mümkün. Allah'ın kitabına dönüp baktığımızda kıymetli Müslümanlar, tarih ilminin Kur'an-ı Kerim'de sıkça e, kullanıldığını görüyoruz. Allah Azze ve Celle hakikatleri Müslümanlara aktarırken ne yapmıştır? Tarih ilminden, tarihi kıssalar üzerinden bunları insanlara ulaştırmıştır. Aleykümselam ve rahmetullahi ve hoş geldiniz. Evet, burası önemli bir nokta abiler. Buraya kadar söylediklerimizin aslında düğümlendiği nokta burası. Yani yeni gelen abiler için de şöyle kısa bir özet yapmış olalım. Zaten daha yeni başladık, birkaç dakika oldu. Tarih e, üzerinde biraz duruyoruz. Peygamberler tarihi dersi yapacağımız için bugün böyle hem bir mukaddeme babından e, tarih ilmiyle alakalı bazı temel noktalara ben değinmek istedim. Şimdi şöyle bir soruyla başladık. Dedi ki bütün ilimlerin kaynağı nedir? Allah'ın kitabıdır. Ve Allah'ın kitabına baktığımızda abiler, tarihi kıssaların ciddi bir yer kapladığını görüyoruz. Bilhassa İsrailoğullarının kıssalarının, Musa Aleyhisselam'ın kıssasının, değil mi? Ciddi bir şekilde karşımıza çıktığını görüyoruz.
Yusuf suresine bakıyoruz. Yusuf suresi başlı başına Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını anlatan tam tarih, bir tarih kitabının sayfaları gibi adeta. Yusuf Aleyhisselam'ın başına gelenler, onun yaşadıkları, gerek Mısır'dan önceki süreç, gerek Mısır'daki yaşadıkları, başından geçenler gibi birçok surede karşımıza tarihi kıssalar çıkıyor. E dedik ki bütün Müslümanların Kur'an'ı anlamak gibi bir zorunluluğu var. Kur'an-ı Kerim'de de tarih ciddi bir yer tutuyorsa o zaman bizim tarihin usulüne dair, bu kıssaları nasıl okuyacağımıza dair bazı malumatlara sahip olmamız gerekiyor abiler. Ancak dersin başında da söylediğimiz gibi bu malumatları yine nereden edineceğiz? Yine Allah'ın kitabından edinmeye çalışacağız. Şimdi <clears throat> bu anlamda bize yol gösteren, ışık tutan bir ayet var. Ali İmran suresinin yüz otuz yedinci ayeti. Kad halet min kablikum sunenun fesiru fil ardi fenzuru keyfe kâne akıbetul mukezzibin. Allah Azze ve Celle bu ayette ne diyor abiler Türkçe meali olarak? Sizden önce, ifadeye dikkat edelim, nice sünnetler geçmiştir. Neden sünnet kelimesi burada zikrediliyor? Birazdan değineceğiz inşallah. Neden sünnet? Sizden önce birçok kavim geçmiştir. Sizden önce birçok insan geçmiştir. Birçok toplum geçmiştir değil. Sizden önce nice sünnetler geçmiştir. Yeryüzünde gezin de yalanlayanların, o kezzap olanların sonlarının ne olduğuna bir bakın. Sizden önce yaşamış olan insanların, o günahkarların, o cehenneme sürüklenen insanların nasıl insanlar olduklarına, onların Allah'ı ve kendilerine gönderilen peygamberleri nasıl yalanladıklarına ve bu yalanlayışlarının onları ne gibi ahlaksızlıklara sürüklediğine bir bakın diyor Allah Azze ve Celle. Ve bunu yaparken de, bu emri ifade ederken de Rabbimiz ne diyor? Yeryüzünde gezin, dolaşın. Peki yeryüzünde gezip dolaşmak öyle basit bir şey mi? Değil değil mi? Bir de Kur'an'ın indirildiği dönemi düşünelim. Aylarca süren yolculuklara yapılması lazım. Bir, mesela Yusuf suresinden örnek verdik. Bir Mısır'a gitmek. Hakeza o Ürdün taraflarında, Irak taraflarında, Suriye taraflarında helak olan kavimlerin kalıntıları vardı. Ve müşrik Araplar yapmış oldukları ticaret yolculuklarında biliyorsunuz ki bu toplumların kalıntılarını görüyorlardı. Hiç değilse bunlara gidip bakın diyor aslında Allah Azze ve Celle. Peki bu kolay bir şey miydi? Kolay değildi. Altında aslında şöyle bir mesaj var. Yani bunu yapmak için bir zaman harcayın, bir bedel ödeyin ve sizden önceki insanların akıbetlerinin ne olduğuna bir bakın diyor Rabbimiz. Evet abiler, dolayısıyla Tarihle hemhal olmak, tarihi kıssalarla ilgilenmek bu anlamda Allah Azze ve Celle'den gelen bir emir olarak da karşımıza çıkıyor. Şimdi genelde biz tarih okumalarını yaparken biraz böyle keyfi yaparız. Merak ederiz, hoşumuza gider. Ya şöyle bir bakalım Osmanlı tarihinde neler yaşanmış. Ya da biraz daha peygamberler tarihi, İslam tarihi hoşumuza gider yani böyle tarihsel kıssalarda bir insana gelen böyle bir lezzet vardır. Ancak burada unutmayalım ki Rabbimiz bizim bu isteklerimize deyim yerindeyse bir ayar veriyor abiler. Diyor ki tarihle uğraşın, tarihi okuyun, geçmiş dönemlerdeki insanların başlarına gelenlere bakın. Ama bunu yaparken de nasıl bakacaksınız? Bunlar yalanladılar. Bunlar doğruladılar. Yalanlayanların sonu böyle oldu. Doğrulayanların sonu böyle oldu. Olaya tamamen ibret nazarıyla bakmamızı Rabbimiz istiyor. Demek ki biz de bundan sonra tarih okumalarını yaparken gerek yakın tarih olabilir, Osmanlı tarihi, Cumhuriyet tarihi, geçmiş dönemler, efendim Selçuklusu, Emevisi, Abbasisi, Peygamberler tarihi okurken mutlaka bu gözle okumaya dikkat edeceğiz. İnananlar ne için inandılar? Nasıl inandılar? Muttakiler, takva sahibi olanlar o takva seviyesini nasıl yakaladılar? Ne yapmışlar da bu adamlar Allah katında değerli olmuş ve onlara böyle mükafatlar verilmiş? Bu tarafta helak olanlar var. Bunlar ne yaptılar da helak oldular? Bunlar ne yaptılar da Allah'ın gazabını üzerlerine çektiler? İşin bu kısımlarıyla asıl olarak ilgilenmek durumundayız abiler. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin değişmez sünnetleri burada karşımıza çıkacak. Hani dedik ya ayette neden sünnet kelimesi geçti? İşte Allah Azze ve Celle'nin biliyorsunuz ki yeryüzünde ne vardır? Değişmez yasaları vardır. Sünnetullah diye Kur'an'da ifade edilen değişmez yasalar, değişmez sünnetleri vardır Rabbimizin. Bunları da bu şekilde net bir şekilde tarih ilmiyle meşgul olduğumuz zaman görüyoruz. Tarihte bazı meşhur tarihçiler vardır. Mesela İbn Haldun. İsmini duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Duymayanlar da varsa böyle bir not etsinler. Özellikle Mukaddime isimli eseri tarih ilminin detaylarına dair bize çok kıymetli bilgiler verir. İbn Haldun gibi tarihçiler yaşadıkları dönemlerde gözlemledikleri hadiselere bakarak demişler ki abiler, bu işin sonu buraya gider. Bu işin sonunda bizim başımızdaki bu sultan var ya, bu kral var ya, bu böyle yapmaya devam ederse biz bu savaşı kaybederiz demişler mesela. Ya da vergileri arttırmışlar. Bunun işi sonunca böyle olur. Halk burada isyan eder ya da tam tersi devlete bağlanır gibi geleceğe dair bazı mesajlar vermişler. Ve bunları nasıl yapmışlar? İşte Allah Azze ve Celle'nin değişmeyen o sünnetlerine bakarak ne yapmışlar? Bu yorumlarda bulunmuşlar. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim.
Allah Azze ve Celle nasip ederse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan önceki o sürece gelirsek eğer, peygamberler tarihini yani İsa Aleyhisselam'ı da bitirip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a doğru gelirsek o arada öyle bir konu işlemek nasip olacak. Diyeceğiz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan önce dünyanın genel durumu. Peki şöyle bir yoklama yapalım. Neler hatırlıyoruz abiler? Ben de o esnada bir yudum su alayım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan önce dünyanın genel durumuyla alakalı böyle ne söyleyebilirsiniz? Mesela abi? Sadece tabii Araplar için değil, böyle genel olarak Arabistan'da putperestliğin yaygın olduğunu biliyoruz. Peki dünyanın yani Bizans ne durumdaydı, İran ne durumdaydı?
Özel iktisadi bölgelerdir. Yani yüksek derecede güçlü devlet.
Evet abi, çok güzel. Çok güçlü imparatorluklar vardı değil mi? Süper güç bugünkü ifadeyle Bizans'tır. Efendim işte Sasaniler İran'daki. Bununla birlikte şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki abiler, dünya genel anlamda kapkaranlık bir yerde. Zulüm böyle zirveye ulaşmıştı adeta yani. Ve ek olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan hemen önce bütün insanların dikkatini çeken, bütün insanları ilgilendiren ve hayatına normal akışına ters giden bazı hadiseler yaşanmaya başlamıştı. O günkü bilgin şahsiyetler, tarihçiler bunlara bakarak ne demişlerdi? Demişlerdi ki zulüm bu kadar zirveye ulaştıysa Allah'ın yeryüzüne müdahalesi yakındır. Ve nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldi, davasını yürüttü ve onun gelişiyle beraber dünya elhamdülillah aydınlığa doğru yürümeye başladı. Bütün her şey istikamet bir anda değişti. Şimdi biz bugün yaşayan insanlar olarak o zaman şunu söyleyebiliriz. Bakın şimdi tarihten ders çıkardık. Geleceğe de ışık tutmaya bu anlamda bir hakkımız var şimdi. Şunu diyebilir miyiz? Bugün de aynı şekilde dünya tıpkı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o doğumundan önceki süreçte olduğu gibi karanlığın dibine doğru ilerliyor mu abiler? Evet. Peki bütün insanlığı etkileyen bir takım hadiseler yaşanıyor mu? Bu pandemiler vesaire değil mi? Bütün dünyayı kapsayan bazı hastalıklar, felaketler, depremler. O zaman şunu söyleyebiliriz ki Allah'ın sünneti değişmez. Demek ki Rabbimizin artık yeryüzüne müdahalesi bu anlamda kaçınılmaz. Artık yakın. Karanlık ne kadar koyulaştıysa şafak o kadar yakındır diyerek ne yapıyoruz mesela bu şekilde geçmişten geleceğe bir köprü kurmaya bu şekilde çalışıyoruz. Tarih bize bu anlamda önümüzü aydınlatan birçok bilgi de veriyor kıymetli Müslümanlar. Evet.
De aslında bütün bu söylemiş olduklarımızı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu duasında özetleyebiliriz. Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz ki fayda vermeyen ilimden ne yapmıştı? Rabbine sığınmıştı. Dolayısıyla tarih de ilim dallarından birisidir. Fayda vermeyen tarihi malumat bizim için bir külfet olacaktır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu hadiste şöyle söylüyor. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, kabul olunmayan duadan ve doymayan nefisten sana sığınırım diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet abiler, dedik ki tarih insanlar için dikkat çekicidir. Ama genellikle tarihin hep böyle bizi hüzünlendiren ya da bizi güldüren, bizi şaşırtan bir takım yönleriyle meşgul oluruz. Ben böyle bazen Osmanlı tarihi olur, daha önceki dönemler olur. Hep öğrencilere bazı sorular sorarım. Diyelim ki bir şahsiyetten bahsediyor. Mesela şimdi çok örnek vererek de böyle uzatmak da istemiyorum ama herhangi bir şahısla alakalı çocukların böyle zihnini yokladığım zaman genellikle akılda kalan bilgilerin hep o kişilerin hayatlarıyla alakalı bazı magazinsel yönler olduğunu görürüz. Ben bu ifadeyi kullanıyordum hep derslerimde de. Magazinsel. Mesela bizim ilk öğretmenliğe başladığımız dönemlerde Kanuni Sultan Süleyman'ın dizisi vardı. Hatırlayan abiler olacaktır. Uzun bir sürede herhalde televizyonda kaldı o dizi. Muhteşem Süleyman olması lazım. Dizinin ismi tam hatırlayamıyorum şimdi. Tabii ha, Muhteşem Yüzyıl mıydı? İşte derse geliyoruz, çocukların hep konuştukları şeyler bu. Ve ders tarih dersi olunca ya işte hocam şöyle olmuş böyle olmuş. Peki akılda kalanlar ne? <clears throat> Hep Kanuni'nin işte aşk hayatı, haremdeki kadınlarla arasında geçen işte kavgalar, onlarla yaşadığı işte romantik anlar, şunlar bunlar falan. Peki gerçekte böyle mi? Tabii ki gerçekte böyle değil. İnsanların ilgisini çeken noktalar hep buralar. Efendim filanca peygamberin boyu şu kadarmış, beş yüz metre boyu varmış. İşte filanca insanlar bin sene yaşamışlar. Hep dikkatimizi çeken noktalar buralar abiler. İşte filanca kişinin, filanca sahabenin efendim bir kılıcı varmış. İşte o kılıçla bir vurdu mu on kişiyi devirirmiş. Değil mi? Hep Anadolu'da da anlatılan kıssalar hep buna e, yön, e, dönüktür abiler. E, yukarıda da ifade ettiğimiz gibi aslında bunlar bizim için gereksiz bir takım malumatlardan ibarettir. Bu konuyla alakalı Kehf suresinin yirmi ikinci ayeti. O kadar güzel bir yön veriyor ki bize abiler. Şimdi okuyunca siz de fark edeceksiniz. Kehf suresinin yirmi ikinci ayeti. Kimden bahsedecek? Kıssa itibariyle adı üzerinde Kehf suresi Ashab-ı Kehf'ten bahsedecek. Şimdi Ashab-ı Kehf'le alakalı da aynı şekilde aynı şablonu buraya da uygulayabiliriz. Ashab-ı Kehf'le alakalı şöyle çıksak insanlara ya da burada sorsak desek ki aklımıza ne kalmıştır? Sadece uzun bir süre uyudukları, değil mi? Maalesef. Yani bu insanların öncesinde ortaya koydukları o mücadele, Dönemin o büyük tağutuna karşı, bakın Bizans İmparatoru, yani böyle bir şehrin yöneticisi, bir vali, bir kaymakam falan değil he. O dönemin imparatoru, Bizans İmparatoru, emrinde on binlerce asker olan, hani onların bazı böyle ünvanları vardır işte, doğunun hakimi, batının hakimi, kuzeyin hakimi, şöyle böyle ve bir grup gencin o dönemin en büyük gücüne baş kaldırışını görüyoruz. Ellerinde silah var mı? Yok. Ellerinde bir takım bombalar var mı? Yok. Ellerinde bir takım yetkiler, siyasi yetkiler. O olayı gerçekleştirdikten sonra koru, kendilerine sığınabilecekleri korunaklı bir alanları var mı? Hiçbir, hiçbir hesapları yok. Bir başkaldırı ve o başkaldırının neticesinde başlarına gelen hadiseler. Ama biz bütün bunları bir kenara koymuşuz. İnsanız çünkü. İşin hangi kısmıyla ilgileniyoruz? Acaba hangi mağarada uyudular? Yani şöyle bir bakın, Allah alem yirmiye yakın farklı görüş var ve her bir görüşün de ait olduğu yer anıta çevrilmiş. Yani yirmi tane dünya üzerinde yirmi tane mağara var. Hepsi de diyor ki Ashab-ı Kehf burada uyudu. Yani ancak bir olay amacından bu kadar sapar. Tarsus'ta var, İzmir'de var, Arap coğrafyalarında, Ürdün'de, Suriye'de <laughs> birçok böyle mağaranın olduğunu göreceksiniz. Başka ne yapmışız peki? Oturmuşuz, onların isimlerini bulmaya çalışmışız. Bunların isimleri neydi? Ahmet miydi, Mehmet miydi falan. Hatta yetmemiş köpeklerine de bir isim bulmuşuz. Demişiz ki işte bu köpeklerin adı da Kıtmir'dir. Peki Rabbimiz ne diyor Kehf suresinin yirmi ikinci ayetinde abiler? Bakın şok olacaksınız. Allah Azze ve Celle diyor ki diyecekler ki arkadan gelenler. Onlar üç kişiydi, onların dördüncüsü köpekleriydi diyecekler diyor Rabbimiz. Ve bazıları da diyecekler ki onlar beş kişiydi, onların altıncıları köpekleriydi. Rabbimiz diyor ki bu bilinmeyene taş atmaktır. Hani gaybı taşlamak diye bir deyim vardır ya. Bilmiyorsun, görmemişsin ama işte insana hoş geliyor, konuşalım bakalım. Rabbimiz devam ediyor. Arkadan yine bazıları gelecek, diyecekler ki onlar yedi kişidir. Sekizinci de onların köpekleridir. De ki Rabbim onların sayısını daha iyi bilir. Onları pek az insan dışında kimse bilemez. Öyleyse onlar hakkında bu açıkça bildirilenler dışında, yani size bildirilenle yetinin, gerisi sizi ilgilendirmiyor diyor Rabbimiz. Açıkça bildirilenlerin dışındaki mevzular üzerinde tartışmayın ve onlar hakkında bu insanlardan hiç kimseye bir şey sormayın. Yani gidip de alimlerinize, hocalarınıza ya hocam onlar kaç kişiydi diye bir soru sormayın. İşin bu gereksiz teferruatına takılmayın diyor Rabbimiz. Ve bakın ifade gerçekten o demin okuduğumuz ifade çok dehşet bir ifade yani. Rabbimiz diyor ki böyle olacak, birileri gelecek onlardan sonra ve onlar üç kişidir, onlar beş kişidir, onlar yedi kişidir diyenler olacak diyor Rabbimiz. Ve oldu mu? Oldu. Gerçekten tarih kitaplarına bakın bu konuyla alakalı abiler. Dediğim gibi kaç kişi oldukları, nerede uydukları, nereli oldukları, saçlarının rengi, gözlerinin rengi, Bunlar bizi ilgilendiren, ilgilendiren bir şeyler olsaydı zaten biz bunları Rabbimizin kitabında ya da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde bulacaktık. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Fayda vermeyen ilimden sana sığınırım ya Rabbi. Fayda vermeyen ilim, fayda vermeyen tarihi malumat bizim sırtımızda bir yükümlülük olacak kıymetli Müslümanlar. Hud suresinin yüz yirminci ayetiyle devam edelim. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yönelik bir ifade. Rasullerin kıssalarından senin kalbine sebat verecek. Şimdi ayeti dikkatli dinleyelim inşallah. Senin kalbine sebat verecek. Her şeyi sana aktarıyoruz diyor Rabbimiz. Yani bu peygamber kıssalarının gönderiliş gayelerinden bir tanesi de neymiş? Kalbin sebat bulması. İman üzere, tevhid üzere kalbin sebat bulması. Ki Peygamber aleyhissalatü vesselam için bile sana bu kıssaları niye anlatıyoruz ey Muhammed? Bu kıssalar üzerinden alacağın derslerle senin kalbin dinin üzere, ayakların dinin üzere sabit kalsın. Bu kıssalar sana gerçeği ilettiği gibi inananlar için de öğüt ve hatırlatma niteliğindedir. Demek ki öğüt alacağız. Buradaki hatırlatmaları, ikazları fark edip bunlara dikkat edeceğiz abiler. Ve bu şekilde ne olacak? İnşallah bu kıssalar üzerinden imanlarımız artacak. Peki sadece Kur'an'daki kıssalar için mi geçerlidir bu bilgi? Hayır. Başta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı, daha sonra Ashab-ı Kiram'ın hayatı, her birisi bizim için çok önemli bilgilere sahiptir. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor mu ki fitne döneminde Raşid halifelerimin sünnetine azı dişlerinizle yapışın diyor mu? Diyor, diyor değil mi? Bu hadisi duyduk değil mi abiler? Duymayanlar da varsa inşallah araştırsınlar, notunu alsınlar. Raşid halifelerin sünnetine azı dişinizle yapışın. Bu ne demek? Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin yoluna azı dişlerinizle yapışın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peki soru, Ebu Bekir'i tanımayan, Ömer'i, Osman'ı, Ali'yi tanımayan, bir kez olsun merak etmeyen bir kimse bunu fitne dönemlerinde yapabilecek midir? Yapamayacak. Dolayısıyla böyle inşallah hatırlatmalar üzerinde e, bunları da notumuzu alalım. Zaten Kur'an'la meşgul olduğumuz sürece Kur'an'daki tarihi kıssalarla da meşgul olmak durumundayız abiler. İnşallah bundan sonra okuyorken işin daha çok bu imani boyutlarıyla ilgilenmeye e, özen gösterelim. Son birkaç tane notumuz var inşallah. Ondan sonra dersimizi bitireceğiz. Kıymetli Müslümanlar, bu Noktalardan ek olarak bir husus daha var ki yine benim çok önemli gördüğüm bir mesele. Kur'an'da ifade edilen bazı insanlar var. Bazı sıfatlar var. Mesela ehli kitap diye bahsedilen bir zümre var değil mi? Ehli kitap kavramının geçtiği ayetlere doğru anlayabilmek adına bizim bir miktar yine mesai ayırıp ehli kitabı da tanımamız icap ediyor. Bu Yahudiler kimler? Bunlar nasıl insanlar? Tabii oturup böyle günlerimizi, haftalarımızı vereceğiz diye bir şey yok. Sadece bir meali anlayabilecek kadar bir malumata sahip olmamız, genel anlamda bilgilere sahip olmamız bu açıdan yeterli olacaktır. Hakeza Allah Azze ve Celle'nin yine Kur'an'da imanlarımızı imanlarına benzetmek zorunda olduğumuz, bakın imanlarımızı onların imanlarına benzetmek zorunda olduğumuz bazı insanlar var. Aleykümselam ve rahmetullah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşları Kur'an'da işaret edilmiştir. Hatta biliyorsunuz ki radiyallahu anhum ve radu anh şeklinde Allah Azze ve Celle onlardan razı oldukları olduğunu ifade etmiştir. Peki sahabe ne demektir? Sahabe kimdir? Bu insanların hayatları hakkında da yine genel manada bir bilgiye sahip olmamız önemli. Mesela Kur'an'da müşriklerden bahsediyor Rabbimiz değil mi abiler? Müşrik en çok bahsedilen kelimelerden bir tanesi. Şimdi biliyorsunuz çok böyle popüler, insanlar yolda yürüyorken bir anda karşılarına çıkıyorlar, bir mikrofon uzatıyorlar. Diyorlar ki işte dört halifenin adını sayar mısınız? Mikrofon uzatıldı. Dediler ki müşrik kimdir? Şöyle dört dakika, beş dakika anlatabilecek kadar bilgiye sahip olmak gerekiyor. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin kitabını anlayabilmek bu kavramlarla mümkündür. Bu kavramları anlayabilmek tarihi metinlere bakmakla mümkün olacaktır abiler. Hakeza münafıklardan bahsediyor Rabbimiz Kur'an'da. Cehennemin en alt tabakasında olan zümre. Münafıklar kimlerdir? Şöyle bir dönüp bakacağız. Medine'de yaşayan münafıklar. Neden Mekke'de olmadıklarına bakmak zorundayız. O Medineli münafıkların alametleri, yaptıkları, İslam toplumunu nasıl ifsad ettikleri, bunlardan her birimizin alacağı birçok ders vardır. Kur'an ayetlerinin hangi hadiseler üzerine nazil olduğu bilgisi de, yani esbab-ı nüzul bilgisi de yine tarihin bu anlamda Kur'an'la doğrudan ilişkili olduğu alanlardır. Evet abiler, kalbimiz davamızda pekişsin istiyorsak, ayaklarımız din üzere sabit kalsın istiyorsak yapmamız gereken şeylerden bazılarının bunlar olduğunu da bu şekilde söyleyelim. Şöyle bir notlarımıza bakalım inşallah.
Evet. Şöyle toparlayabiliriz. Kur'an-ı Kerim Rabbimizin kitabı, Allah Azze ve Celle'nin kitabı, ancak Kur'an'daki bilgiler teorik bilgilerdir. İnsan hayatına nasıl yansıdığı ve Kur'an'la bir insanın hayatının nasıl istikamet bulacağı tarihi verilerde mevcuttur. Allah Azze ve Celle nasip ederse abiler, biz önümüzdeki hafta yine peygamberler tarihi e, olduğu için dersimiz biraz peygamberlik kavramı, Nebi, Rasul ne de, nelerdir, ikisi arasındaki fark nedir? Ya da işte bazı böyle genel temel bilgiler üzerinde dururuz diye düşünüyorum. Yine bu şekilde devam ederiz. Ama ondan sonra Adem Aleyhisselam'la başlayacak inşallah bu yolculuk. İdris Aleyhisselam, devam edeceğiz Nuh Aleyhisselam, efendim İsrailoğulları, Musa Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, bu şekilde İsa Aleyhisselam'la birlikte bu yolculuğu devam ettirmeye çalışacağız. Ee, sizlerden ricam bu yapmış olduğumuz, ben ses kaydını aldım, isteyen abilere de gönderirim inşallah. Bunun üzerine biraz durursak bu yapacağımız dersler bize gerçekten fayda sağlar inşallah. Allah'ın da izniyle, tabii ki rahmetiyle, lütfuyla. Ancak anlatıldığı bu hatalara düşersek işte o zaman yapacağımız derslerinde bir anlamı olmayacaktır. Biz tarihin bu kısımlarıyla ilgilenmek durumundayız. Bütün yarhamükallah, bütün gayretimiz, bütün gayemiz kıymetli abilerim, kalplerimizin iman üzere sebat bulması, şirkten nasıl uzak durabiliriz? Bu yaşadığımız zaman diliminde ve bu yaşadığımız zeminde, bu topraklarda karşımıza çıkan bu şirk unsurları nelerdir? Hayatlarımıza bulaşmak için dört bir koldan saldıran bu şirk saldırıları nelerdir? Bunları fark etmemiz ve bunlardan uzak durabilmemiz için pratik örnekleri peygamberlerin hayatlarında bulacağız inşallah. Yani tevhidi bir mektebe benzetirsek, bu akide bir mekteptir dersek abiler, bu mektebin yani bu okulun öğretmenleri kimlerdir? Peygamberlerdir değil mi? Adem Aleyhisselam'la başlayan o peygamberler silsilesi, tabi sadece isimlerini bildiğimiz e, peygamberler Kur'an'da yirmi dört yirmi beş ama isimlerini bilmediğimiz birçok peygamberin de olduğunu biliyoruz Kur'an'daki malumatlardan. Dolayısıyla bizim için pratik örnekler peygamberler tarihinde karşımıza çıkacak ve biz olabildiğince onların hayatlarından dersler çıkartarak yolculuğumuzu inşallah sürdürmeye çalışacağız. Allah Azze ve Celle benim için de sizin için de hayırlı kılsın kıymetli abilerim. Bir şey söylemek, sormak isteyen varsa buyursun. Yoksa sözlerimizi bitirelim. Evet, Subhanek Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.